Uludağ Elektrik Dağıtım Şirketi de Bursalı çiftçiler için yeni bir uygulama başlattı. Buna göre çiftçiler elektrik faturalarını hasat zamanında, yani eli bollaştığı zaman ödeyebilecek.
yüz bin civarında e, tarımsal alanda faaliyet gösteren, tarım, hayvancılık, e, süt alanlarında faaliyet gösteren abonemiz var. E, bu sektörün en büyük sorunu e, gelir ve gider düzeninin tam istenen vadelerde olmaması. E, genelde çiftçimiz e, hasat sonunda bir gelir elde ediyor ürünü satarak ama bizim e, elektrik tarafındaki faturalarımız aylık ve düzenli olarak çiftçilerimize bir maliyet oluşuyor.
Bu yöntemden kurtulmak adına Uedaş çiftçilere büyük kolaylık sağlayacak olan protokole imza attı. Buna göre çiftçiler faturalarını hasat zamanında ödeme imkanı bulabilecek.
Uygun vadelerde hasat dönemine denk gelecek şekilde çiftçilerimizin elini e, rahatlatacak e, koşullarla e, onlara e, elleri rahatladığında gelirlerini elde ettiklerinde ödeme imkanı e, sunulmuş olacak. E, bu imkandan faydalanmak isteyen müşterilerimiz e, üretici kartlarıyla beraber e, yetmiş civarındaki müşteri işlem e, merkezlerimize başvurarak e, inşallah bundan sonra işlemlerini gerçekleştirebilirler.
Bursalı çiftçiler bu yöntem sayesinde artık elektrik kesintilerine maruz kalmayacak.